Ay Emre, şimdi markaya gireceksin. Hani bir çikolata erkeği var ya. <laughs>
Bu da makarna erkeği.
Onu, aa, bu ne yakışıklık var. Tü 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 tü. <laughs> Makarnayı yaptın mı gerçekten?
Yaptım yaptım.
Yok abi, var mı öyle becerilerin?
Vallahi yaptım. Bayağı oturdum. YouTube'dan açtım. <laughs> Öğrendim nasıl yapıldığını.
Elinde oklava mı?
Biraz da şey çalıştırdı beni. Benim evimde bana yardımcı olan Nur var. Ondan sonra Nur da çalıştırdı biraz. Ondan sonra gittim bayağı yaptım. Çok zor bir şey değilmiş yani.
Helal. Helal. Bir hem şarkı söyleyip hem klip çekip hem onu yapıp yani makarnayı da yapmak, aferin.
Evet ama aynı anda olmuyor biliyorsun.
E tabii canım da olsun yani.
<laughs> Montaj. Ama ben bunun sonunu çok seviyorum.
Sonu çok iyi Ayşe teyze mi?
Çünkü şimdi bu benim fikrim, tamam mı, tamamen yani ben. Çünkü dedim ki yani evet, bir gün gene konuşuyoruz Kemal Başbuğ'yla. Benim bir sürü klibimi çekmiştir Kemal, çok da sevdiğim yakın bir arkadaşım. Ondan sonra dedim ki ya <laughs> dünya para veriyoruz, çekiyoruz klipleri, kimse seyretmiyor dedim ya. Yani eskisi gibi kalmadı ki öyle hani bir müzik kanalı bir şey var da yazık onlar da kendi yağında kavruluyorlar.
Tabii. Kavruluyor.
Yani nasıl yapsak da bir şekilde izlettirmek lazım. Şimdi biz oramızı buramızı artık açmayalım. Beni mecbur etmeyin buna. <laughs>
Yaptırtmayın. <laughs>
Ondan sonra tamam kollara kadar olabilir. <laughs> Dedim ki yani şu açtım Açtım evet, o şey deprem hikayesiydi.
Bir de poponu da açmamış mıydın sen? Ama o başka bir amaç içindi. Evet. Deprem hikayesi.
Dedim ki madem bak reytinglere baktığın zaman en çok izlenen programlar yemek programları. Ya, yemek yapayım dedim.
Aa, harika fikir.
Dedi ki ne yapacaksın yemek, sen yapıyor musun, giriyor musun mutfağa dedi. Girmiyorum ama girerim dedim, ne olacak yani. Çalışırım dedim, yaparım, ne olacak. Yaptım da işte.
Çok iyi olmuş. Peki sonu Ayşe teyze de mi senin fikri?
Ayşe teyze benim fikrim. Herkes ya o kadar laf söyledikten sonra kadına hani yar dünya fani fani hadi falan diye. Ondan sonra onun gelmesi hoş olmazdı tabii. <laughs> O makarnadan şüphe ederdim.
Ay çok iyi ama ya.
Ondan sonra komşu Ayşe teyzeyi çağırmış.
Ay çok iyi. Gerçekten harika. Uzun zamandır izlediğim en iyi klip.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Ellerine yüreğine sağlık.
Canım benim, çok teşekkür ederim.
Çocuklar ne yapıyor? Çocuklarla o şeyiniz de vardı Instagram'da, dansınız.
Evet ya onlar.
Ne kadar büyüdü onlar.
Evet sorma.
Hii.
1.92 oldu.
Ne?
Evet bana çekmiş boyu. <laughs> 1.92 oldu.
Belli. İnanılmaz.
Bir kere her şeyden evvel mutlu çocuklar.
Ne güzel.
Bu beni çok mutlu ediyor açıkçası.
Sen çok böyle şeydin, pimpirikli bir babaydın.
İlk başlarda öyleydim.
Evet, hala öyle misin?
Yok değilim artık tabii, alışıyor insan.
Ha, geçti.
<laughs> Falan oluyorsun.
Aman düştüm kalka.
<laughs> Ya buna bir şey olacağı yok ya. <laughs> Babam da öyleymiş doktor olmasına rağmen. Anneme ben bunu anlattığım zaman rahmetliye. Aynı babam da böyleydi dedi. Gece kalkıp böyle nefeslerini falan dinlerdim.
Aa.
Ben de öyleydim. Çocuklara çok düşkünüm. Gece uyanıp nefeslerini dinlerdim falan.
Ama şimdi öyle değil.
Nerede aştın bunu? O evham, evham da çok aşılan bir şey değildir ya.
Yani zaman zaman ama yok, zaman biraz şey yapıyor ya.
Ha.
Biraz çocuklar da büyüdükçe artık kendi ayakları üstünde durmaya başlayınca şey anlamında, fiziksel anlamda.
Büyüdükçe doğru.
Bir de bizimkiler hakikaten aklı başında çocuklar oldular. Biraz büyük olan çabuk büyüdüğü için elini kolunu çok şey yapamıyor. Onun için kırıyor bir iki yerini arada sırada. Şimdi elini kırdı.
Ah kıyamam.
Daha önce bir ayağını kırdı ama çabuk atlatıyor Allah'tan.
Ah geçmiş olsun.
Çok büyük şeyler olmadı çok şükür.
Var mı onlar? Şimdi anne yetenekli, baba <clears throat> yetenekli. Var mı onlarda da öyle bir yetenek?
Aslında ikisinde de yetenek var sanata karşı. Oyunculuğa da var, müziğe de var. İkisi de küçükten beri müzikle ilgileniyorlar. İşte davul çalıyorlar. Ondan sonra işte böyle şarkılar, türküler söylüyorlar falan. Ondan sonra ben hiç enteresan bilmediğim, onların takip etmesi ihtimali olmayan bir sürü şarkılar buluyorlar artık. Mesela ben geçenlerde merak ettim. Kuzey'e dedim ki şu playlistini bir göstersene bana dedim, merak ettim ya neler var. Çünkü ben şunu dinle bunu dinle falan diyen bir adam değilim. Bir baktım bir sürü benim şarkım var bir kere. Meğer gizli gizli beni dinliyormuş.
Ha söylemiyor mu hiç?
Hayır, söylemiyordu.
Şaka diyorsun.
O kadar bilmiyorum hemen. Yani bir iki defa denk geldim mesela bir şarkımı mırıldanırken. Sen nereden biliyorsun oğlum bu şarkıyı? Onu doğmadan çok önce yapmış olduğum bir şarkı düşün. Ondan sonra, biliyorum dinliyorum arada sırada falan demişti ama bu kadar çok ciddi anlamda playlistinde olduğumu <laughs> bilmiyordum. Bir gurur duydum tabii ya.
Mutlu ol, gururlandın mı?
Ya çünkü bak düşünsene mesela hiç ona hitap etmeyen bir müzik türünde olabilirdim.
Herhalde.
Ve düşünsene oğlun senin hiçbir şarkını bilmiyor.
Doğru.
Bu kötü bir duygu olurdu diye düşünüyorum. Mutlu oldum tabii çok ama hiçbir zaman da hani ille dinle falan filan ama şey sorarım. Bir şarkı bitme aşamasındayken bir arabada bir kere dinletirim.
Nasıl olmuş?
Nasıl olmuş falan diye sorarım. Onlar da bir şekilde ezberliyorlar böyle dinleyip şarkıları. Ondan sonra böyle bir iki tane de onlarla çekim yaptık. Onlar seviyorlar bu çekimleri diye.
Ya çok
Ben de onlar sayesinde biraz uyum sağlamaya başladım şeye, bu sosyal mecralara açıkçası.
çok tatlısınız.
<laughs> Sağ ol.
Maşallah. Bir de çok şey de trendy de yani hani evet belli.
Eğleniyoruz biz çok ya. Çocuklarla güzel vakit geçiriyoruz. Çok şükür güzel bir ilişkimiz oldu. Bir de <clears throat> hep soruyorlar tabii bunu ama bizim çocukları çok ön planda tuttuk biz. İkimiz de yani. Anneleri de ben de. Dolayısıyla onlar bu ayrılıktan hiç negatif etkilenmediler mesela. Hiç yani bunu kontrol ettirdik de zamanında mesela.
Ha okey.
Hani çaktırmadan, çünkü sordurduk da yani hani hiç mesela en ufak bir şikayetleri şeyleri yok.
Harika ama siz çok medeni bir şekilde de ilerlediniz.
Evet, aynen öyle oldu.
Onun için yani hani onlar da olmayınca tabii ki de çocuklar hani işte sen de 2 gün kalacak, ben de bir gün kalacak falan öyle şeyleri de olmadığı için çocuklar da herhangi bir şekilde bir sıkıntı yaşamadı.
Yok, hiçbir sıkıntı yaşamadık. Evet.
Emre, ben sana şey yaparken, çalışırken gördüm. 19 yaşında antika dükkanı açmışsın sen, doğru mu?
Evet, doğru.
Ne ya, 19 yaşında nasıl antika?
Şöyle oldu. Ben açmadım onu. Benim babam, biz Niğdeliyiz. Niğdeliler de eskici olurlar. Meraklı olurlar eskiye. Ben de çok meraklıyımdır bu arada. Ama benim sonradan merakım oldu.
Ha, sen koleksiyoner dedikleri antika Ha, okey.
Evet, hani antika radyo koleksiyonlarım var. Film makinesi koleksiyonum var. Ondan sonra eski bir içecek...
Gel sana koleksiyonumu göstereyim, var mı?
Aa, pul koleksiyondur seninki <laughs> büyük ihtimalle.
<laughs> Hayır canım, sen yapıyor musun diye soruyorum.
Yani böyle meraklarım var ama o zaman yoktu. O zaman şöyle bir şey olmuştu. Ben lise sonda da kalınca ondan <laughs> sonra ya söyleyemem onu.
Kaç tane de kaldın sen?
Çocuklarıma söylediğimde çok büyük tepki gösterdiler çünkü.
<laughs> Onlar biliyorsa ben de bileyim.
<laughs> Evet, 6 senede bitirdim ben liseyi. Yani her seneyi iki sene.
Kaç seneydi ki? Ha, 3. Aa, aa.
Evet, lise 1, lise 2, lise 3. Ben bayağı bana maaş vermeye başlamışlardı son 2 sene <laughs> okul.
Çifter çifter. Çok bilgilisin sen. Ben üniversiteyi 4 senelik üniversiteyi 8 senede bitirdim. Mahkeme kararıyla bitirdim.
Ha, üniversiteyi ben de mahkeme, ben Bakanlar Kurulu kararıyla bitirdim ama ben zaman yani okumam gerektiği kadar okudum yani.
<laughs> Şaka yapıyorsun. Ha, ben 4 senede. 18.
Ama lise öyle olmadı işte. Demin söylediğim sebepten lise 1'e başladığım an ben hem gitar bölümü hem tiyatro bölümüne girdim.
Yemişim matematiği dedin.
Geçmiş olsun tabii canım yani. Öyle olunca bu da dur, bu her şeyin bedeli var. Ama bir şey söyleyeceğim.
İyi, tamam.
Aslında sonradan şimdi ben bazı hocalarımla hala yılda bir iki defa buluşur yemek yerim. Lise hocalarımla. Çok sevdiğim hocalarım vardır. Bir iki tane çok değerlidir benim için gerçekten.
Bayağı zaman geçirmişsiniz 6 sene tabii.
Evet tabii çok <laughs> hayatımın çok büyük bölümü diye. Ondan sonra biz 30 senedir düşün buluşuyoruz.
Aa, harika.
Ondan sonra onlar da itiraf ediyorlar ki bu boş boşuna oldu bunlar diyorlar yani. Hani çok gereksizdi. Senin yolun belliydi ondan sonra ve de zaten sonunda da biliyor musun ki ben çalışarak geçmedim ki.
Evet, bir de
Yani sınava girdim, hocalar gelip bana söylediler cevapları.